Bölüm 1. Günler. Merhaba. Hello. Hallo. Günde 5 dakikada Almanca ve İngilizceye hoş geldiniz. Bu podcast'te her gün yalnızca 5 dakikanızı ayırarak iki dili birlikte öğreneceğiz. Bugünkü konumuz günler. Days of the Week, die Wochentage. Hazırsanız başlayalım. Haftanın günleri günlük konuşmalarda sık sık kullandığımız kelimelerdir. Örneğin, pazartesi çalışıyorum ya da cuma buluşalım. Şimdi her günün İngilizce ve Almanca karşılıklarını öğrenelim. Pazartesi, Monday, Montag. Salı, Tuesday, Dienstag. Çarşamba, Wednesday, Mittwoch. Perşembe, Thursday, Donnerstag. Cuma, Friday, Freitag. Cumartesi, Saturday, Samstag. Pazar, Sunday, Sonntag. Tekrar edelim. Pazartesi, Monday, Montag. Salı, Tuesday, Dienstag. Çarşamba, Wednesday, Mittwoch. Perşembe, Thursday, Donnerstag. Cuma, Friday, Freitag. Cumartesi, Saturday, Samstag. Pazar, Sunday, Sonntag. Şimdi hepsini bir arada daha akıcı şekilde tekrar edelim. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Tekrar edelim. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Tekrar edelim. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Şimdi bu kelimeleri cümle içinde kullanalım. Bugün pazartesi. Today is Monday. Heute ist Montag. Yarın salı. Tomorrow is Tuesday. Morgen ist Dienstag.
Cuma günü çalışmıyorum. I don't work on Friday. Ich arbeite am Freitag nicht. Cumartesi arkadaşlarımla buluşuyorum. I meet my friends on Saturday. Ich treffe meine Freunde am Samstag. Pazar günü dinleniyorum. I rest on Sunday. Ich ruhe mich am Sonntag aus. Tekrar edelim. Bugün pazartesi. Today is Monday. Heute ist Montag. Yarın salı. Tomorrow is Tuesday. Morgen ist Dienstag. Cuma günü çalışmıyorum. I don't work on Friday. Ich arbeite am Freitag nicht. Cumartesi arkadaşlarımla buluşuyorum. I meet my friends on Saturday. Ich treffe meine Freunde am Samstag. Pazar günü dinleniyorum. I rest on Sunday. Ich ruhe mich am Sonntag aus. Şimdi kısa bir tekrar yapalım. Ben Türkçesini söyleyeceğim, siz İngilizce ve Almancasını hatırlayın. Perşembe, Cumartesi, Çarşamba, Pazar. Harika. Günleri artık 3 dilde biliyorsunuz. Bugün sadece 5 dakikada haftanın günlerini İngilizce ve Almanca öğrendik. Kendinizi tebrik edin. Yarın yine 5 dakikada yeni kelimeler ve ifadelerle devam edeceğiz. Bence başa alıp tekrar dinlemenizde fayda olacaktır. See you tomorrow. Bis morgen. Yarın görüşürüz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, ilgilenenlerle paylaşmayı ve kanalımızı takip etmeyi unutmayınız.